Merhaba arkadaşlar. Bugün Kalecik Köyü'ne geldik arkadaşlarla. Arkamda gördüğünüz kalenin tepesine çıkıp orada oturup işte biraz görüntü alıp çay yapacağız. Köyün hemen arkasında olan bir yer. Dediğim gibi ilk çağ dönemine ait bir kale. Arkadaşlar malzemelerini tamamlıyorlar. Gelsinler.
Yok ya.
Evet arkadaşlar. Kalecik gözeleri. Şu gördüğünüz izler de geçen gün buraya kayakçılar gelmişler. Bunlar onların izleri. Demek ki yukarı dağa çıktılar kaymak için. Sal Dağı'na. Bugün işimiz zor. Önden kadar gidecek, sonra arkadan Eray gidecek.
Ama benim yüküm bugün ağır.
Sonra da ben gideceğim çünkü.
Önden gidemem herhalde.
Abi en hafif senin şu.
Yani abi o kaç kilo gibi bir kilo gelmez odun ya.
<laughs>
Suları yüklediniz bana.
Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz sağdaki yamaçtan öyle direkt kalenin tepesine çıkacağız. Ama kar donmuş, sertleşmiş. Bastığınız gibi direkt gömülüyorsunuz ve ayağınızı çıkarmak bayağı zor. Direkt gömülüyorsunuz.
Bayağı zor yani. Aşağıda da köy köpekleri bizi fark etti şu anda. Evet arkadaşlar, yani kar tabakası aynı apartman gibi iki kat böyle sertleşmiş. Birinci katını ayağınızla sert olarak kırmaya çalışıyorsunuz. Alttaki ikinci tabakaya geçtiği zaman tekrar bir daha baskı uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Öyle olunca da insanın enerjisini tüketiyor. Karın altında kayalar var, kaygan tabi. Adınızı attığı gibi direkt aşağı yuvarlanabilir. He? Kayar. Orası da aynı şekilde, fark etmez. Ayağını at, bak sopayı da koy. Eğer taşa maşa denk gelirse ona göre hareket. Şu anda kayalık bölgeye tırmanıyor arkadaşlar. En zor yerlerden biri sırf kaya olduğu için, daha doğrusu yani mesafe kısa ama altı kaya olduğu için bastığınız gibi aşağı düşme imkanınız var. Gel hadi. Orada kaldı.
O korktu ya.
Ama bayağı dik ya burası. Ateşimizi ufak ufak yaktık. Eray arkadaşımız şu anda demliği doluyor. <coughs> Çayımızı kaynatacağız. Kar çıktı ama suyumuz az. Şimdi demliğe kar koyup ateş yanına koyacağız. Erisin, sonra tekrar dolduracağız. O şekilde suyumuzu temin etmiş olacağız. Ha, yanına indir. O erisin, tekrar su alırız üzerine. Tamam. Oldu herhalde, yeter mi?
Yeterli abi.
Ekmekler de ısınmış ha. Tamamdır arkadaşlar ekmekler.
Ben biraz kılıçını. Ne yaptın sen be? Kim çek? Yeter kılıç.
Evet arkadaşlar, çayımız doldu. Suyu boşa dökme Hıdır Usta. Dağın başına su lazım. Yok öyle kalsın, ısınırlar. Evet arkadaşlar, burası
Güzel oldu.
insanlar inanç yeri burası aynı zamanda. Herkes niyazlarını yaptı.
Görüyor musun? Mum gidene kadar sonuna kadar yandı.
Mumunu yaktı, evet.
İnsanlar.
Şöyle göstereyim. Mumlar gördüğünüz gibi.
Geçtiğimiz yer bayağı dik. Şurası iki tarafta uçurum.
O senin montundan mı acaba? Güneş vuruyor parlıyor.
Olabilir.
Bak öyle durmuşlar ha.
O diğerleri yukarı çıkıyor sağdan.
Şamua ne yapıyor?
Gördün mü? Diğer bir grup daha var. Şu anda çıkıyorlar yukarı. Gördün mü grubu?
Nerede?
Sağdaki grubu.
Ha?
Sağdalar hemen onların yukarı, sağ üst köşe taşın üstünde. Büyük taşın hemen sağ üst köşesi. Bak hepsi oradan çıkıyor. İki gruplar bunlar ya. Bak o
Orada çok var da biz göremiyoruz abi.
bir grup sağdan gitti. Bak bunlar da,
Murat o siyah şamua da değil çıktı ha.
dur bakayım şunları.
Ya tam zirvede görün şamayı.
Ya bunlar atlasalar bunları çekeceğim de atlamıyorlar. Niye öyle durmuşlar herhalde? Korkuyorlar mı? Ne yapıyorlar bunlar?
Ha, ya. Arkadaş hani aynı şekil kalırlar ha. Ya o montunu bir çıkar ha.
Ne güzel tam pozluk ama var ya kreş ya.
Onlar bak sağ sırttan gidiyorlar ha. Diğer grup. En sağ sırttan bak koşuyorlar.
Ha diye koştu ya.
Hani abi diğer grup nerede?
Şamua'dan direkt yukarıya bak hele.
He, teke de oradaymış ya.
Ha orada 7-8 tane var.
Ya orada bir sürü varmış. Tekeler hep burada ya.
Ha.
Şamua da onlara bakıyor aşağıdan.
Bayağı bir kar var orada.
Orada kar çok ha, içine saklanmışlar var ya. Oo, onlar hep teke.
Aha.
Of. Abi onlar çeksen hep tekeymiş ya.
Çekiyorum çekiyorum.
Lo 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 lo. Bak hala çıkıyorlar ha. Arkadan bir sürü geliyor.
O kara nasıl saplanıp kalıyor gördün?
Bak şu an bize bakana bak. İyi boynuz var şunda.
O kaç tane var ya peş peşe bak. Bak hala koşuyorlar ha.
Aa.
İyi ya onlar yukarıdan geliyorlar diye.
Bak bak bak. Ya orada bir sürü varmış ya. Onlar diğer taraftaymış ya. İlk gördüğümüz vardı ya.
Onlar ha.
Hı hı.
Hepsi oradaymış işte ya demek ki.
Baksana hala geliyorlar bak.
Onların içinde bir tane ufak var. Dişiler de var herhalde ki. Nasıl sıçrıyor bak karın içine.
Ön ayakları kısa onların ha.
Onların içinde dişiler de var ya ufaklar.
Maşallah maşallah, ben sizin gözlerinizi yiyeyim ya. Bir tane ufak arkadan atladı ya.
Abi sen sıralı gidenler çektim.
Ya da
Bunlar çok harikaydı ya.
He çektim çektim, şu anda çekiyorum zaten.
daha atlamadılar mı?
Hala devam ediyorlar. Daha arkadan geliyor, çok var. Bu kaçıncı? 20. mi oldu?
Bitti. Yok daha geliyor da ufaklar var bu sefer de.
Yok var daha bir tane daha var.
<laughs> Nasıl zıplıyor baksana.
Daha hala geliyor bak.
Oğlu oğlu. Ano diyor da durdu. Ya o taş herhalde yüksek hep atlıyorlar lan ha.
Hı.
Atlarken karın içine batıyorlar.
Bitti, daha arkada yok.
Bir tane kaldı diye geliyor. O da ufak.
Bu şu birinci su deredekilerine bakın oldu kaydak.
Deredekiler duruyor olduğu gibi ya.
Ha bir tane daha.
Onlar şimdi diyecekler oraya.
Arkadaş onlar da orada sanki ne oldu? Şey ne diyorlar? Hipnoz mu oldu? Ne oldu?
Yarın sana kalenin başında cezvede kahve yapacağım.
Evet arkadaşlar son bir tane.
Allah'ın normal. Kendisi şarap yapıyor düzgün. Yapıyor gazını bir şarap şey direkt kaşar peyniri. Şey işte Aralık 21'de teke katımı oluyor. Giriyor içine. Bir hafta 10 gün çiftleşme süresi desin hepsinde işte.
Kaç tane öyle
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs işte.
tek doğum, iki doğum mu yapıyor?
Genelde çifti çok getiriyor.
Çiftli değil mi?
Keçi ya.
Ya o çiftleşme. Onların hemen yan tarafında.
Kayanın başında o da. Sağda.
Ya o aynı zamanda ses kaydediyor.
Hı.
İki tane var, onun altında da var.
Boynuzu teke de diye gelmiş.
Abi onlar hep geçen sene yavrular ya.
Ha. Murat acele et.
Evet, çekiyorum.
O Murat taştan güzel atlıyorlar Murat.
Gördüm gördüm.
O nasıl konuşunca durup bize bakıyorlar ha.
Ses acayip gidiyor ya.
Eray nasıl kulaklarını dikmiş bize bakıyorlar ya.
Arkadaki durdu. Atlamaktan vazgeçti. Ya haydi atla.
Biz konuşunca
Hepsi sıraya dizilmişler.
hepsi bize baktı ha.
Geri döndü. Onlara vurdu. Evet arkadaşlar, şimdi geriye dönüyoruz. Geçtiğimiz yer bayağı dik. Şurası iki tarafta uçurum. Dönüş başladı. Dik iniyoruz. İzleri kaybetmeyin arkadaşlar. <laughs> İzlerden gidin. İzleri bozdunuz ya. Kayıyor evet.
Evet. Altta kayalar oluyor bazen. Bastığın zaman ayağınızı burkma durumunuz var. O yüzden gazetemiz burada düşmüş arkadaşlar.
Aynen ya, nasıl farklı?
Abi de en arkadan geliyorsun ya. Diğer hepsi gidiyor gitsin içeriden.
Ha ya Hıdır, evet arkadan geliyorsun, gazeteyi görmemişsin acemi sen ya.
Gazete benden düşmüş.
Ha. Tamam, pardon. <laughs>
Şimdi ben arkada benim ama gazete de benden düşmüş.
Kar buralar uçmamış değil mi?